Arkamda gördüğünüz soru çok önemli. Delta varyantına karşı yeni bir aşı takvimi belirlendi efendim. Bilim Kurulu toplantısında 2 doz BioNTech aşısının arası 4 haftaya düşürüldü. En önemli konulardan biri 2 doz Sinovac aşısı olan sağlık çalışanları ve 50 yaş üstünün durumuydu. Onlara da 3. doz aşı yapılmasına karar verildi. Ama bu karar yeni tartışmaları beraberinde getirdi. Hangi aşı? Sinovac mı, BioNTech mi?
2 doz aşı olmuş 50 yaş ve üzeri vatandaşlarımız ile sağlık çalışanlarımız yarından itibaren istedikleri aşı ile 3. doz aşılarını olmak üzere randevu alabileceklerdir.
Delta varyantı geldi, aşı takvimi değişti. Birinci doz BioNTech aşısı olanlar ikinci doz randevularını ilk dozun 4 hafta sonrasına alabilecek. Her iki dozunu Sinovac aşısı olan 50 yaş üstü kişilerle sağlık çalışanları içinse üçüncü doz aşı yani pekiştirme dozu yapılacak. İki doz Sinovac aşısı olan özellikle ileri yaştaki kişilerin ise kafası karıştı. Üçüncü doz aşı önceki iki doz gibi Sinovac mı olacak yoksa BioNTech mi?
Herkes istediğini olacakmış gibi bir sonuç çıktı. Bu yanlış. Sadece inaktif aşı olanların 3. dozu mRNA aşısıyla olmaları yönünde bir öneri.
İlk kez Türk Tabipleri Birliği Çalışma Grubu önermişti 3. pekiştirme dozunu. 2 doz Sinovac aşısı olanların koruyuculuğu daha fazla olan ve Delta virüse karşı etkili olduğu ortaya konan BioNTech aşısı olmasını istemişlerdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısı sonrasında açıkladı. İsteyen istediği aşıyla 3. dozu olabilecek.
3. doz aşının hangi aşı türü ile olduğunun herhangi bir kısıtlaması ya da önceliği yoktur.
Bunun verisinin olması lazım. 3. dozdaki amacın ortaya konulması lazım o zaman.
Uzmanlara göre Sinovac aşısının Delta varyantına karşı koruması düşük. Eldeki tek veri Sinovac firmasının açıklaması.
2 doz inaktif virüs aşısı olanlar var. Sinovac firması da bu konuda bir açıklama yaptı. 3 doz olması halinde Delta varyantına karşı etkili olduğunu söyledi. Biz de 2 doz inaktif virüs aşısı olanların bir an evvel 3. dozlarını yapmak planımız ve mRNA aşılarında ikinci dozlarını yapmak.
Sinovac firması bir açıklama yaptı. Dedi ki iki doz Sinovac alanlar Delta varyantı nedeniyle üçüncü dozu da olsunlar dedi. Ama bu açıklamayı yaparken verileri paylaşmadı. Veri yok. Ama mRNA aşıları ile ilgili her türlü bilimsel veri var. Sinovac'ın buradaki etkinliğini bilmiyoruz biz. Ama BioNTech mRNA aşısının etkinliğini biliyoruz.
Özellikle ileri yaşta ve çeşitli rahatsızlıkları bulunan kişiler yeni bir Teknolojiyle üretilen BioNTech yani Alman aşısına karşı tedirgin. Ama uzmanlara göre yan etkileri kısa ve geçici. Tüm dünyada yaşlı nüfus mRNA teknolojisiyle aşılandı ve ileri yaştaki kişilerde aşının yan etkileri daha az görüldü.
Kalp hastalığınızın olması ya da sizin bir pıhtılaşma sorununuzun olmuş olması bu aşıyla sizin başınıza sıkıntılı bir durum geleceği konusunda bir gösterge değil.
Penisilin alerjisi olanlar olabilir mi?
Penisilin alerjisi olan, ilaç alerjisi olan, başka maddelere alerjisi olan, polen alerjisi olan, alerjik astımı olan, alerjik riniti olan herkes olabilir.
Dünyanın birçok yerinde zaten sadece mRNA aşıları kullanıldı. Yaşlı nüfusun bizden çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunlara mRNA aşıları yapıldı. Daha en başta bunlarda da herhangi bir endişe edecek, korkacak yan etkileri olmadığı zaten görüldü.
Özellikle ileri yaştaki kişilerde yan etkiler gençlerden de çok daha düşük oluyor. Çünkü onların bağışıklık sistemleri alarmlarını birazcık daha zayıf çalıştırıyorlar.